Değerli arkadaşlar, konumuz iklim ve hava olayları. İklim ve hava olaylarından bahsedebilmemiz için bizim bir atmosfere ihtiyacımız var. Bu atmosfer dediğimiz yer neresi oluyor? Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz dünyanın üzerinde yaşıyoruz. Şöyle göstereyim. Dünyanın üzerinde yaşıyoruz ve bizim hemen üzerimizde bir hava tabakası var. Bu havanın son bulmuş olduğu yerde uzay başlıyor. O halde bizim üzerine bastığımız topraktan uzay sınırımıza kadar o arada geçen olaya biz atmosfer diyoruz. Bu atmosfer içerisinde iklim ve hava olayları gerçekleşir. İkisini ayrı konularda inceleyeceğiz. Çünkü ikisi birbirinden çok farklı şeyler. İklim başka bir şey, hava olayları başka bir şey. Bunu karıştırmıyoruz. İklimden söz edeceğimiz zaman geniş bölgelerde çok uzun süre aynı kalan ortalama hava şartlarıdır. Yani ortalama, ben bunun için geniş zaman eki kullanabilirim. İşte Karadeniz bölgesi yağışlıdır. Bakın geniş zaman eki kullanıyorum. Hava olayları ise bugün hava yağmurlu, yarın hava şöyle olacak vesaire tahmin yürütüyorum arkadaşlar hava olayları için. Ve hava olayları belli bir bölgede daha kısa süre içinde etkisi olan hava şartlarıdır. İklimin diğer bir özelliği arkadaşlar, iklimi oluşturan meteorolojik etkenlerin analiziyle uğraşan bilim dalına klimatoloji, yani iklim bilimi, bu bilimle uğraşan kişilere klimatolog denir. Hava olayları ise, hava durumunu ise atmosfer içinde oluşan sıcaklık değişimlerini ve buna bağlı olarak oluşan hava olaylarını inceleyip hava tahmini yapan bilime meteoroloji, bu bilimle ilgilenen insanlara da meteorolog diyoruz. Arkadaşlar az önce bahsetmiş olduğumuz atmosfer tabakasının, yani bizim üzerine bastığımız toprağın bizi uzayla ayıran çizgiye kadar arasındaki gazların dağılımı şu şekilde: %78'i azottur, %21'i oksijen, %0.9'u argon ve %0.2'si karbondioksit ve diğer gazlardır. Evet. Havadaki nem. Bu önemli arkadaşlar. Havada bulunan su buharına nem denir. Yani bu atmosfer tabakasının içerisinde su molekülleri dolaşıyor. Su buharı ise göller, göllerin buharlaşması, nehirlerin, akarsuların, denizlerin vesaire aklınıza gelebilecek bütün su kaynaklarının ele alabiliriz. Buharlaşması, canlıların solunum ve terlemesi, işte karbondioksit üretiyoruz ya bu şekilde. Sonucu açığa çıkan su buharı nemi oluşturur. Havadaki nem miktarı bulunduğu yere ve sıcaklığa göre değişir. Örneğin Karadeniz'de nem farklıysa Akdeniz'de nem farklıdır. Hava ne kadar ısınırsa buharlaşma da artacağı için nem miktarı artar. Evet arkadaşlar, şuradan gelebilir aklınıza. Biz suyu ısıtmaya başladığımız anda ne oluşmaya başlıyor? Buharlar oluşmaya başlıyor değil mi? O halde hava ne kadar ısınırsa, Varsayalım ki işte ocağa koyduk tencereyi, içine suyumuzu koyduk. Suyumuz ısındıkça buharlaşma artacağı için nem miktarı artar. O halde doğru bir orantı vardır. Doğru orantı vardır. Kimle kim arasında? Sıcaklık ve nem arasında doğru bir orantı vardır. Hava sıcaklığı azaldıkça nem yoğuşur ve yağış olarak yeryüzüne düşer, nem azalır. Bunu şöyle açıklayalım. Dedik ki ocağa tenceremizi koyduk. İçerisinde de suyumuz var ve kaynamaya başladı. Su kaynadıkça şimdi arkadaşlar tencerenin içi sıcak. Bulunduğu ortam ise daha soğuk değil mi tencerenin içerisine göre? O halde sıcak bir ortamdan soğuk bir ortama geçince yoğuşmaya başlayacak. Hani böyle üşürüz, böyle büzüşmeye başlarız ya. Su molekülleri de aynen o şekilde bir hal almaya başlar ve nem yoğuşur. Yağış olarak yeryüzüne düşer. Bulunduğu ortama da yağış olarak ya böyle dolapların üzerinde su damlacıkları şeklinde kalır. Bunu görmüşsünüzdür, gözlemlemişsinizdir. Dolayısıyla nem azalır. Sıcaklık azalıyorsa, nem azalıyorsa gene tekrar kendi aralarında doğru bir orantıları var. Nemin yoğuşma şekline göre yağış farklılıkları oluşur. Şimdi birazdan yağmurdan, tipiden, kardan vesaire bahsedeceğiz. Bunların hepsinin nedeni nemin yoğuşma şekliymiş. Yani nem ne şekilde yoğuşuyorsa bize o şekilde geri dönüyor. Şunu hatırlayalım arkadaşlar. Katı bir madde sıvı hale geçerken erime olayı gerçekleşiyordu. Sıvı bir madde gaz hale geçerken buharlaşma oluyordu. Gaz bir madde sıvı hale geçerken yoğuşma oluyordu. Sıvı bir madde katı hale geçerken donma, katıdan direkt gaza geçiyorsa süblimleşme. Bunun için naftalin örneğini sıkça kullanmışızdır. Gazdan direkt katıya ise kırağılaşma ismini vereceğiz. Bu kavramları biliyor olursanız geri kalan hepsi zaten takır takır gelecektir. Evet arkadaşlar, gelelim yağış türüne. Bu yağış neye bağlıydı? Havadaki nemin yoğuşmasına bağlıydı. Havadaki nem yoğuştukça bize şöyle farklı farklı yağışlar olarak geri dönüyor. Sis diyelim arkadaşlar. Sis yere yakın su buharının yoğuşarak yeryüzünde bulut oluşturmasına denir. Hani işte havalar ısınıyor, yukarıya çıkıyor, su buharı gökyüzünde bulut tabakası oluşturuyor ya. Burada tam tersi, yere yakın yerlerde su buharının yoğuşarak bulut oluşturmasına sis deniliyor. Çiğ ise nemin yani su buharının gece havanın soğuması ile yaprak, toprak, ağaçlar üzerinde su damlacıkları oluşturmasıdır. Tıpkı tenceremizden çıkan su buharının mutfak dolaplarımızda su damlacıkları oluşturması gibi. Aynen çiğ oluşturuyor o şekilde.
Kırağı ise geceleyin havanın çok fazla soğuması ile nemin gaz halden direkt katı hale geçmesi, donması. Yani bu gazın sıvı hale geçmeye vakti yok. O kadar soğuk ki direkt katı hale geçiyor. Buna da kırağı denir. Bunun için şu örneği de verebiliriz. Uçakların arkasında görmüşsünüzdür. Böyle duman, is gibi bir şey bırakır. Beyaz bir atık bırakırlar arkalarında. Aslında uçaktan çıkan çok fazla sıcak <clears throat> su buharının, gökyüzü soğuk olduğu için o su buharı sıcak, ortam soğuk, aniden katılaşarak kırağıya dönüşmesidir. Evet, sis, çiğ ve kırağı arkadaşlar yeryüzüne yakın yerlerde oluşur. Yağmurdan devam edelim. Yağmur havadaki nem yani su buharı sıcaklık arttıkça yoğuşup yağmur tanesi olarak yeryüzüne düşer. Kar havadaki nem sıcaklık azalınca su buharı buz kristallerine dönüşür. Su buharı buz kristallerine dönüşür. Bu buz kristalleri de bir araya gelip bize kar tanesi olarak yeryüzüne düşer. Dolu ise hava aniden soğuyunca havadaki nem donarak bir araya gelip buz topu haline gelmesi. Yani aslında yağmur sisin biraz daha yoğunlaşmış hali, kar çiğin biraz daha yoğunlaşmış hali, dolu da kırağının bir kademe ilerisi hali mi? Evet, öyle düşünebiliriz. Şu üç arkadaşlar kar, yağmur ve dolu gökyüzüne yakın yerlerde oluşur. Yani gökyüzünde oluşan olaylardır. Sis, çiğ ve kırağı ise yeryüzünde oluşan hava yağış türleridir, hava olayıdır. Bir diğer konumuz arkadaşlar <clears throat> rüzgarlar. Rüzgarlar yatay yönde, yani şu şekilde hareket eden, işte direkt yukarıdan şimşek gibi değil de şöyle yatay yönde oluşan hava hareketidir. Rüzgar nasıl oluşur arkadaşlar? İki bölge arasındaki basınç farkından kaynaklanır. İki bölge arasındaki basınç farkından kaynaklanır. Şimdi arkadaşlar burası önemli. İşte hava ısınmaya başlıyor. Güneş ışınlarını gönderdi bize ve hava ısınmaya başlıyor. Isınan hava, şöyle düşünün. Farz edin ki altına işte ateşi verdik ocağın. Ne yapmaya başlayacak? Kaçmaya başlayacak hava hareketleri, hava tanecikleri değil mi? Nereye doğru? Yukarıya doğru kaçmaya başlayacak. Bu yerde ısınan, yeryüzünde ısınan hava yukarıya çıktıkça bulut oluşturmaya başlayacak. Hani şunun üzerinde şöyle bir atmosfer tabakası vardı ya. Bu uzaya çıkamayacağına göre şu atmosfer tabakasının en üst kesiminde, en üst kısmında neyi oluşturacak? Bulut oluşturacak. Tıpkı ne gibi? Kaynayan tencerenizin kapakta böyle damlalar oluşturması gibi. Değil mi? Önce böyle bir buğu oluşturur. Daha sonra damlalar halinde tencereye tekrar geri düşer. Aynı mekanizma burada da aynı şey söz konusu arkadaşlar. Isınan hava kaçarak gökyüzüne doğru çıkar ve orada bulut oluşturur. Şimdi arkadaşlar hava ısındıkça yukarıya çıkıyor ya, o zaman hava hafifler.
Dolayısıyla yere az basınç uygular. Buna da az anlamında alçak kelimesi kullanılmış. Yani alçak basınç alanı, yani hafif basınç alanı. Burada basınç yok. Bütün havalar yukarıya doğru kaçıyor ya. Burada bir molekül bir şey kalmadı. O zaman yere, yeryüzüne şöyle göstereyim. Yeryüzüne uygulanan bir basınç yok. Alçak basınç alanı oluşur. Yani hafif bir basınç alanı oluşur. Burada ise tam tersi söz konusu. Yerdeki hava ısınıp yukarıya doğru gittikçe, hani dedik ya rüzgar yatay yönde. Yerdeki hava ısınıp yukarıya gittikçe arkadaşlar biraz daha soğuk olan rüzgar hemen o boşluğu kapatmaya çalışır. Hemen şuraları doldurmaya çalışır. Dolayısıyla yukarıdan aşağı doğru bir baskı uygulanır. Nereye doğru? Yeryüzüne doğru. İşte yeryüzüne doğru yüksek, yani ağır, çok bir basınç uygulanır. Buna da yüksek basınç alanı denilmiş. O halde bunlar tam tersi, bakın tam kavramlar tam zıt olarak alçak basınç alanı hafif anlamında, yani yukarıya giden alçak bir basınç uygulayan hava demek. Yüksek basınç alanı ise yukarıdan havanın çok fazla basınç yapması demek. Evet, ikisinin tabii ki de farklılık, <clears throat> ikisi de çok farklı şeyler doğurur. Yüksek basınç alanı sıcaklık azaldıkça havanın basıncı artar. Sıcaklık azaldıkça havanın basıncı artar. Nasıl bir orantı? Ters orantı var. Hava soğuktur. Hava sıcaklık azalmışsa hava soğuktur. Bulut oluşmaz. Zaten gökyüzündeki bulut hani aşağı doğru basınç uygulayacak. Nem azdır. Bu da önemli arkadaşlar. Sıcaklık az ise nem azdır demiştik zaten bir önceki sayfamızda hatırlıyorsanız. Nem azdır, bulut oluşmaz, hava soğuktur ve sıcaklık azaldıkça havanın basıncı artar. Yüksek basınç alanı özelliğimiz. Alçak basınç alanında oluşan şeyler ise işte hava yukarıya doğru kaçmıştı ya, bakalım neler oluşturacak. Sıcaklık azaldıkça havanın basıncı azalır. Evet, çünkü yukarıya doğru gittiler. Orada artık yeryüzüne basınç yapacak bir molekül yok, bir şey yok. Hava sıcaktır. Evet, hava sıcaktır. Nem fazladır demiştik ki hava sıcak ise nem fazladır. Bulut oluşma ihtimali yüksektir. Arkadaşlar az önce dedik ya, ısınan hava yukarıya çıktıkça hemen yatay yönlü bir o boşluğu doldurmaya yönelik bir hava akımı olur. Dolayısıyla rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru gider. Evet.
Burada da aynı mekanizmayı tekrar anlatalım. Rüzgar nasıl oluşuyor dedik. Alçak basınç alanı var. Alçak basınç alanında ne oluşuyordu arkadaşlar? Isınan hava yukarıya doğru kaçmaya çalışıyordu ve yukarıda muhtemelen bir bulut oluşturacaktı. Çünkü neden? Şurada bir atmosfer tabakam var. Bu ısınan hava uzaya çıkamayacağına göre, atmosfer tabakasını delip çıkamayacağına göre şurada tencere kapağı misali tencere kapağında bir buğu oluşturup muhtemelen yağmur olarak bize geri dönecektir. Yüksek basınç alanı ise tam zıttıydı onun. Ne yapıyordu yüksek basınç alanında? Bu boşluğu, kaçan bu havaların yerini doldurmak için rüzgar yatay yönlü bir hareket uyguluyordu. Buna da yüksek basınç alanı diyorduk. Yüksek bir basınç uyguluyordu. Nereye doğru? Yere doğru. Yani terimler birbirinin farkı aslında. Arkadaşlar, alçak basınç alanının özelliği sıcak bir bölgedir. Nem oranı fazladır çünkü sıcak ve yükseltici hava hareketi. Bakın alçak dedik, yüksek dedik. Şimdi nasıl olacak anlamadık, kafa karıştı. Hayır, alçak basınç, bakın alçak basınç yere az basınç uygulamak demek. Havayı yükseltmek demek. Yükseltici hava hareketi. Yere az basınç, yükseltici hava hareketi. Yüksek basınç alanında ise bakın yüksek basınç, yani yere yüksek bir basınç var. Havayı alçaltıyor. Havayı aşağı doğru getiriyor. Evet, bu şekilde. Bir tane örnekle devam edelim. Karalar denizlere göre daha çabuk ısınır ve daha çabuk soğur. Burayı kara kabul edersek, burayı deniz kabul edersek. Rüzgar birbirine göre ters yönde eser. Evet, bu bilgiyi az önce paylaşmıştık zaten. Buna göre gündüz vakti K ve L bölgeleriyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Hemen öncelikle bakalım. Karalar denizlere göre daha çabuk ısınırmış. O zaman şurası sıcak, şurası soğuk mu? Evet. K bölgesi yüksek basınç alanında yer alır. Evet, soğuk alanlar yüksek basınçtı demiştik. Rüzgar K bölgesinden L bölgesine doğru eser. Evet, demiştik ki rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket eder. C şıkkı K bölgesindeki hava molekülleri alçaltıcı hareket yapar. Evet, yüksek basınç olayı, yüksek basınç alanı alçaltıcı hareket yapıyordu. Yani birbirinin tam zıt kelimeler kullanılıyordu orada da. Yine C'yi de doğru varsayıyoruz. Denizli şıkkında ise L bölgesinde bulutlanma ve yağış olayları görülmez. Hayır, L bölgesi sıcak olduğu için yukarıya hava molekülleri kaçacak ve atmosfer tabakasında bir bulut ve bir yağış olayı bize gösterebilir. Bize şıkta ise görülmez demiş. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkı.